Evet arkadaşlar, fiilimsi konusunu bir önceki videomuzda isim fiilden bahsettik. Birinciden, şimdiki videomuzda ise iki sıfat fiil başlığımızdan bahsedeceğiz. Evet, yine önceki videolarımızda değindiğimiz gibi biz fiilimsi için her zaman fiil kökünde olan sözcüklere bakacaktık. Fiil köklü sözcüklerle ilgilenecektik. Hemen hızlı bir şekilde artık geçebilirim. Sıfat fiil ne dedik? Fiillere getirilen an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş ekleridir. Yani biz yine her zaman fiil köklü sözcüklere bakacağız ve bu eklerin fiil kökünde olup olmadığına bakacağız. Arkadaşlar şunu unutmayın. Sıfat fiil ekleri, bakın bir sıfat tamlamasında hatırlayacağımız gibi sıfat tamlaması oluşturan ekler olacak bizim için. İsterseniz bir bakalım. Ne demek istiyorum? Çalışan öğrenci başarılı olur ifadesinde ben içeride herhangi bir fiil köklü bir sözcük görebiliyor muyum? Çalışmak. Çalışmaktan çalışan öğrenci dediğimizde nasıl öğrenci? Çalışan öğrenci. Ben fiil köküne gelen bir ek buldum mu? Evet buldum. Bakın şu yaptığım şey nedir? Neden böyle bir soru sordum? Ben sıfat fiil eklerinin aynı zamanda bir sıfat tamlaması kurabileceğini görmek istiyorum. Bakın sıfat fiil ekini buldum. Sıfat fiil ekinin bir de tamlama kurabildiğini gördüm. Çalışan öğrenci, çalışmaktan çalışan sıfat fiil ekini bulduk. Nasıl öğrenci diye isme sordum. Bakın isme sorunca sıfat cevabını alıyorduk biliyorsunuz. Nasıl öğrenci diye sordum. Çalışan öğrenci dedi. Artık ben ne buldum burada bir? Bakın sıfat tamlaması bulduk. O zaman sıfat fiil eklerinin sıfat tamlama kurduğunu, sıfat tamlaması kurduğunu söyleyebilirim. Evet, devam ediyoruz. Kırılası ellerle mi vurdun ifadesinde bakın renkli kalemlerle özellikle belirttim arkadaşlar. Karışıklık olmaması adına. Kırmaktan kırılmak fiil köküne an ası eklerimizden ası esi gelmiş. Bu yüzden sıfat fiil ekini buldum. Peki hocam burada tamlama kurmuş mu? Nasıl eller? Kırılası eller. Evet, burada da bir sıfat tamlaması kurmuş. Dönülmez akşamın ufkundayız ifadesinde benim yine köküm, kelimemin kökü dönmekten dönülmek, dönülmekten dönülmez. Evet, fiil köküne gelen bir ekim var ve o ek sıfat fiil ekim. Peki nasıl akşam? Dönülmez akşam dedik. Yine sıfat tamlaması kurduk.
İnanılır bir olay değil cümlesinde inanmaktan inanılmak yine fiil kökünü buldum. Neden buluyorum? Çünkü ekimin fiil köküne geldiğini görmek istiyorum. Nasıl bir olay diye tekrar tamlama kurup kurmadığına baktım. İnanılır bir olay dedi. Yine tamlama kurmuş. Tanıdık insanlar diyor. Tanımaktan tanıdık dediğimize göre ekimi buldum. Fiil köküne gelen bir ekti. Nasıl insanlar diye sordum. Tanıdık insanlar dedi, yine tamlama kurdu. Görecek günler var önümüzde ifadesinde görmek fiil köküne. Ecek acak ekimiz gelmiş. Sıfat fiil ekimi buldum. Peki yine tamlama kurmuş mu diye bakıyorum. Nasıl günler diye sordum. Görecek günler dedik. Sararmış yapraktan sararmak kökünü aldım ve mış ekini gördüm. Peki tamlama kurdu mu diye bakıyorum. Nasıl yapraklar dedim. Sararmış yapraklar dedi. Peki arkadaşlar, ben buraya kadar bir daha kısa bir özet geçmek istiyorum. Sıfat fiil eki de isim fiil ekindeki olduğu gibi her zaman fiillere gelen eklerdir sıfat fiil eklerimiz. Sadece burada yapmak istediğimiz şey nedir? Sıfat fiil ekinin aynı zamanda bir sıfat tamlaması kurduğunu unutmayalım. Bizim için sıfat tamlaması kuran ekler sıfat fiil ekleriymiş. Peki. Bu konu için yine sizin için hazırladığım uyarılarım var ve önemli noktalarımız var. O noktalara daha dikkatli olmanızı istiyorum. Daha dikkatli bakmanızı istiyorum. Uyarı 1. Bazı sözcükler sıfat fiil eklerini alarak kalıcı isim olurlar ve fiilimsi özelliğini kaybederler. Yani hem sıfat fiil ekini alacak hem de fiilimsi özelliğini kaybedip kalıcı isim olacak. İsterseniz cümlede bakalım. Ben bir sözcüğün fiilimsi olabilmesi için fiil köküne geldiğini biliyorum. Yakmak, yakacak sıkıntısı çekiyoruz ifadesinde benim sıfat fiil eki olabilecek ne görüyorum burada? Yakmaktan yakacak. Eğer ilgilenmek istersem acak ecek eki var burada. Ama arkadaşlar bize yakacak sıkıntısındaki ifadede yakacak şeyin bir kömür, bir nesne, bir varlık olduğu ve o varlığın adı olan bir isim değil mi bu? Artık bir ad olmamış mı? Bakın yakacak sıkıntısı çekiyoruz diyor. Yakmaktan yakacak değil artık bu. Bu artık bir varlığın adı olmuş. Yani yakacaktan kastı kömür olabilir, odun olabilir, her şey olabilir. Bir varlığın adı olduğu için kalıcı isim oldu ve artık fiilimsi özelliğini kaybetti. Dolmuş tıklım tıklımdı.
Bakın dolmuş kova deseydim eğer ben evet sıfat fiil yapabilirdim. Ama burada dolmuş tıklım tıklımdı ifadesindeki mış miş ekim nasıl kullanılmış? Dolmaktan dolmuş değil arkadaşlar, değil mi buradaki ifade? Artık burada bir aracın, bir vasıtanın adı olmuş. Dolmuş. Dolmaktan dolmuş değil, bir aracın adı olan addan bahsediyoruz. Peki uyarı 2'ye geçiyorum. Sıfat fiil ekleri çekimli fiille karıştırılmamalıdır. Yine çok önemli bir uyarım. Ne demek çekimli fiil? Arkadaşlar çekimli fiil kip eki almış fiildir. O zaman ben neye bakacağım? Sıfat fiil eklerini gördüğüm her zaman o cümlemi fiilimsi olarak almayacağım. Peki hangi koşulda bakabilirim buna ben? Arkadaşlar burayı şöyle bir sizin için iki not yazmak istiyorum. Çekimli fiil her zaman yüklemde olur. Bakın. Eğer yüklemde an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş eklerini görebiliyorsak biz bunlara çekimli fiil diyeceğiz. Eğer yüklem dışında bir ek görebiliyorsak sıfat fiil eklerinden biz buna sıfat fiil eki diyeceğiz. O zaman şunu söyleyebilir miyiz detay olarak? Sıfat fiil ekleri yüklemde çekimli fiil yani kip eki, yüklem dışında sıfat fiil ekidir. O zaman hemen bakalım örneklerimize. Dedemin dizleri tutmaz ifadesinde bakıyoruz. Bakın anası mezar dikecekmiş ifadesinden ne görüyoruz? Mezmaz ekini görüyoruz. Dedemin dizleri tutmazlı olumlu yapalım mı arkadaşlar? Bunu ifadenin olumlu hali tutar değil midir? Tutar tutmaz. Bu bir geniş zaman eki olan, geniş zaman kip eki olan ar, er ekinin olumsuz hali mazmez değil midir? Biz ne demiştik kuralda? Sıfat fiil ekleri yükleme gelirse o kip ekidir. Yani bir diğer adıyla çekimli fiildir. Yani bu artık bizim için çekimli fiil olacak. Yani sıfat fiil eki olamaz. Tutmaz dizlerim birden düzeldi ifadesinde yine ne görüyorum? Maz mez ekini görüyorum. Peki ben bunun sıfat fiil olup olmadığını nasıl anlayacağım? Yüklemde mi arkadaşlar? Hayır, yüklemde olsaydı kip eki olacaktı.
Yüklemde olmadığı için nasıl dizler? Tutmaz dizler dedim. Artık bu bir sıfat tamlaması da kurmuş mu aynı zamanda? Kurmuş. Ben sıfat tamlaması kuran eklerimi hangisi demiştim? Sıfat fiil ekleri demiştim. Bu yüzden artık benim sıfat fiil ekim oldu. Bu kısmı tekrar söylüyorum. Sıfat fiil ekleri yüklemde çekimli fiil, yüklem dışında sıfat fiil eki kabul edilir. Çok önemli arkadaşlar. Soru bankalarında hatta LGS'de bizim için oldukça önemli. Ve bir sonraki dersimizde zarf fiilden bahsedip konuyu tamamlayacağız.